İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda uzanan sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen sınacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çetleni. Ey şanlı hilal. Sana katlaman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal. Ben, ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zinciri vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Gafına farkını sarmışsa zırhlı çelik, çelik zırhlı duvar. İman, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gözleri dolsun bu hayasız yakın. Sana vaadi günler doğacaktır. Halkım, belki yarın, belki kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diye geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atana. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı cananı bütün varımı alsın da hulda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun sen ilahi şu dolanca emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin te, e, temeli, ebed, ebediyen yurdumun üstünde benim inlemeliyim. O zaman, o zaman, o zaman vecde bin, vecdiyle bin secde ederse varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücellet gibi yerden naşım. O zaman arş, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Sen de dal, sen de şafaklar gibi dalgalanıp şanlı hilal. Ebediyen yoldumun, ebediyen sana, sen dalgalan sen de şafaklar gibi.
Dalgalan sen de şafaklar gibi.
Ey şanlı hilal. Ebed, ebediyen olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Olsun.
Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal.
Hür, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.